Hayırlı yayınlar, hayırlı programlar sevgili Lerzan.
Canım benim. Bak demin kulaklarını çınlattık. Sesi biraz açalım. Latif Doğan demin kulaklarını çınlattık. Allah senden de razı olsun. Dedi ki kaç kere kiramı ödedi dedi.
Hepimizde.
Kaç kere? Bir kere değil, on kere değil, kaç kere?
Yani sevgili Lerzan, sana ve senin nezdinde bütün ekibine çok teşekkürler. Ki Recep'e öyle sahip olduğunuz için, Recep'in e, şu anda kanayan yarasına parmak bastığınız için. Recep bizim Yeşilçam'ın emektarıdır. Recep değerlerimizdir. E, Recep'e sahip çıkmak hep yani bizim mesleki açıdan yani bütün arkadaşlarım tabii ki de ama fakat öncelikle Recep'i e, Yeşilçam'da ve verdiği emeklerden dolayı e, sinema kuruluşlarının işte orada bir e, onlar bir öncülük yapsalar da bir aylığa bağlansa, devletimiz buna bir öncülük etse de yani bir böyle oraya kadar gitse. Recep çünkü gerçekten yaşayan değerlerimizden birisi. Biz televizyon programımızı yaptığımız on yedi yıl içerisinde hemen hemen her sene bir iki sefer kendi programı onu alırdım, konuk yapardık.
Doğru.
E, elimizden geldiğince de yardımcı olmaya da çalışıyoruz Allah katında. Şu an yayına bile bağlanmam, hani e, benden bahsettiniz ama biz istedik Allah için yapıyoruz. Ama Recep'in ne emri olursa, ne ihtiyaç olursa, şu anki yapılan eksiklerinde yapılan, e, ya, sizin yaptığınız neyi varsa bana düşen bir şey olursa emredin.
Ay. Helal olsun sana. Helal olsun. Vallahi e, zaten seni çok severim. Çok iyi bir aile babasısın. Eşine bayılırım. E, Allah senden razı olsun.
Allah razı olsun.
Bak senin nezdinde yemin ederim e, direkt senin adını verdi.
Hepimizden.
Birkaç isim daha söyledi. Dedi ki kiramı öderdi beni her gördüğünde. Aldığın dua seni ayakta tutsun, sırtını yere getirmesin.
Hepimizden.
Gerçekten söylemen bile yeterli.
Ya soğukta beklerdim, soğukta gir oğlum, içeriye gir.
Yani
Soğukta bekleme, niye bekliyorsun? Girsene o içeriye orada. Değil derdi. Yani böyle bir şeydi. Latif Doğan başka bir insan. Çok başka bir insan.
Sağ ol Recep'im, Allah razı olsun Recep abim benim. Sen, siz bizim değerimizsiniz. Sizin yanınızda olmak benim için bir şeref. Ee, İnşallah e, elimden geleni yap-, yapabiliyordurum. E, ama dediğimiz gibi sizi inşallah Lerzan'ın da burada vermiş olduğu yayından ötürü de çok teşekkürler diyorum. İnşallah bir yerlere seslerimiz daha net ulaşır da sizi bir aylığa bağlarız. Lerzan'ın da e, dediği gibi. Yoksa sen e, kendi hayatını geçindirmek için çorap getirip bize verdiğini de biliyorum. Para dilenmiyorsun. Satış, elindeki ürünlerini bize satıp bir şeyler alıyorsun veya başkalarına satıyorsun. Ekmeğini taştan çıkaran birisin ama bir aylık bağlanırsa inanıyorum ki sen de kendi hayatını çok güzel bir şekilde geçindirirsin. Ee, şu anki oturduğun ev için de e, gerekli ihtiyaçlarında ne olursa e, ki zaten sevgili Erhan Arı, Allah razı olsun, sen de ikimizin arasında bir irtibat. Sevgili Erhan bana hepsini anlat, söyler. Elimden gelen şu anda gücümün yettiği ne olursa başımdan gözüm üstüne.
helal olsun sana. Helal olsun Latif Doğan, adamsın.
Eyvallah.
Ee, Allah izniyle vallahi sana helal olsun. Yemin ederim.
Hepimize.
Ee, gerçekten ismini duyduğumda zaten ne kadar iyi kalpli bir adam olduğunu biliyorum. Ailene nasıl düşkün olduğunu, eşine bayılıyorum. Dünya meleği bir, çocuklarına öyle.
Sağ ol Erdem. Sağ ol.
Allah senden de razı olsun Latif Doğan.
Çok teşekkür ederim. Hepinizden.
Ee, Allah yaptığın yardımlarla sırtını yere getirmesin inşallah. Ee, seni de inşallah programa bekliyorum.
Hepimize.
Ee, mutlaka görmek istiyorum seni de.
Şerefle e, sevgili Sinem de aradı, sevgili, diğer arkadaşlarım da aradı. İnşallah sizin nasip olursa bir gün yanında olmak, orada olmak, sizlerle beraber sevgili Uçan Kuş'ta olmak benim için bir şeref olur.
Başımın üstünde yerin var. Çok teşekkür ediyorum Latif Doğan. Güzel.
En, en kısa, en kısa, en kısa zamanda görüşürüz inşallah.
Görüşürüz.
<laughs>
Güzel eşine çok öpücüklerimi, çocuklarına çok öpücüklerimi. İyi ki varsın. Seni çok seviyoruz.
Sağ ol.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol. Çok teşekkürler sana ve ekibine bir kez daha çok teşekkürler diyorum.
Latif Doğancığım ellerinden öpüyorum.
Ee, Recep'e.
Ellerinden öpüyorum.
Eyvallah, kurban ellerinden, ellerinden ben öperim, öpersem saygılar sunarım.
Canımsın. Çok teşekkür ediyoruz Latif Doğan.
Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Canımdır o benim. Çok adamdır, çok efendidir. Çok kaliteli ruhtur. Eşine çok düşkündür. Dünya güzeli bir eşi var. Çok sevdiğim bir aile. Allah razı olsun. Gerçekten şu anda telefonlarımız da kilitlendi. Bizim WhatsApp bip hattını hemen hatırlatalım. Sen oku bak, en üstte yazıyor. beş yüz otuz iki.